Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın meşhur pidesi cantık pidesini yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle geniş bir kaba 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı suyumuzu, ılık suyumuzu ilave edip üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı toz şeker ve 1 paket maya, 1 paket kabartma tozu ilave ettikten sonra bir tane yumurtamızın tamamını kırıp karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra karışımın üzerine 3 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Karışımımızın üzerine öncelikle 3 su bardağı unumuzu ilave edip karıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından yavaş yavaş un ilavesi yapıyoruz. Toplamında 7 su bardağı unumuzu ilave edip ekstradan 2 yemek kaşığı un da ilave edip iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Böylelikle ele yapışan yumuşak bir hamur elde ediyoruz.
Ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettikten sonra kapağını kapatıp en az 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. O mayalanırken biz de bir soğanımızı, bir domatesimizi ve bir biberimizi ince ince doğruyoruz arkadaşlar. 400 gram kıymamızın üzerine doğramış olduğumuz malzemelerimizi ilave ettikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz arkadaşlar. Ardından sevdiğimiz baharatları ilave ediyoruz. Ben kırmızı toz biber 1 çay kaşığı kullandım. Üzerine 2 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kekik ilave edip karıştırdım arkadaşlar. Mayalanmış hamurumuzdan bezeler elde etmek için öncelikle elimizi yağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra küçük küçük bezeler elde edip tepsimize yerleştiriyoruz. Daha sonra gene elimizi yağlayıp şekil veriyoruz arkadaşlar. Ve orta kısımlarımızı biraz çukurlaştırıyoruz. Daha sonra o çukur kısımlarımıza kıyma harcımızı ilave ediyoruz.
Daha sonra cantık pidelerimizin kenarlarına yumurta sürüyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın.
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.
Tam ölçülü, o kadar lezzetli bir tarif ki arkadaşlar muhakkak deneyin. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bu arada kanalımın büyüyüp gelişmesi için kanalıma ücretsiz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.